altı Haziran Pazar günü yapılacak olan liselere giriş sınavı öncesi Adıyamanlı öğrencilere önemli bir hizmet sunan Adıyaman Belediyesi'nin öğrencilerin son eksiklerini tamamlamalarını sağlamak amacıyla başlattığı ücretsiz online L G S tekrar kampı yoğun ilgi gördü. Online ücretsiz tekrar kursuna yedi yüze yakın öğrencinin kayıt yaptırarak katıldığını söyleyen yetkililer, derslerin oldukça verimli geçtiğini belirterek L G S'ye girecek olan sekizinci sınıf öğrencilerimizin eksiklerini tamamlamalarına yardımcı olmak için başlattığımız online L G S tekrar kampı büyük bir keyifle devam ediyor. Tamamen ücretsiz olan bu kampımızda derslerin genel tekrarı yapılarak öğrencilerimizin eksikleri giderilmeye çalışılıyor. Alanlarında uzman eğitmenlerimizin verdiği Türkçe, matematik, inkılap tarihi, fen bilimleri, İngilizce ve din kültürü dersleriyle dolu dolu bir kamp programı gerçekleştiren öğrencilerimiz yoğun programdan sıkıldıklarında farklı etkinliklere de katılabiliyorlar. İnşallah bu projemiz öğrencilerimize katkı sağlar ve Adıyaman'ımız bu alanda üst sıralarda yer alır denildi.